İbrahim Andaç. Tarla destek paramda 1000 lirasını veriyorum. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederim. Şeyi de telefonda.
Ben Hacı Lastik Köyü Muhtarı Zeynel Abidin Eşen. Bu İbrahim Andaç amcamızın 1000 TL yardımını kartını alarak devletimize bağışını gerçekleştireceğim. Amcam 80 yaşında olduğundan dolayı kendi yasağa uyduğundan kartını bana iade ederek ben parayı çekip destek grubuna yatıracağım. Bir tekrar ben de bir muhtar maaşı, muhtar olarak muhtar maaşımı bağışladım.
Evet. Yani siz de muhtar olarak bir maaşınızı katkıda bulunuyorsunuz.
Evet, bu katkıya, evet, bu katkıda bulunuyor.
Yok yok. Yok yok zaten bir şey.
Ben buradan çekileyim.
Merhaba teyze, nasılsın?
Şükür işte o kadar oldum, yaşayıp duruyorum.
Cumhurbaşkanımızın ve Mut Kaymakamımızın selamı var. Sana çok çok selamlarını ve şükranlarını iletti.
Aleykümselam, çok çok sen de selam söyle.
Aleyküm selam. Kaymakamlığa başvurmuşsunuz.
He.
Bir bağışta bulunmak istiyormuşsunuz. O bağışınızı Mut Kaymakamlığı adına, Sosyal Yardımlaşma Vakfı adına teslim almaya geldik. Allah sizden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Seni bir tanıyabilir miyiz?
Allah.
Kimsin? Kaç yaşındasın? Adın ne? Ne söylemek istersin?
He, 92 yaş.
92 yaşındasın.
He.
92 yaşında sana verilen 1000 lirayı bağışlamak mı istiyorsun?
He.
İhtiyacım yok, orada çok ihtiyacım yok.
İhtiyacın olmadığı için ihtiyaçlara ulaşsın diye parayı bağışlamak istiyorsun.
Hayır, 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 hayır.
Çok güzel. Allah kabul etsin.
Al, al hocam.
Allah sizlerden razı olsun.
Allah kabul etsin. Allah hepinizden
Al hocam.
Sizden de razı olsun.
razı olsun.
Biz sizler için buradayız. Siz de bizler için evde kalmaya devam edin. İnşallah bu süreçten millet olarak hep beraber kurtulacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Ha.
Veriyor demem. Allah, Allah cümlemizden.
Teslim alayım. Biz de.
Çok.
Bir de seninle teyze.
İnşallah kabul eder.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bizi yönetenlerden Allah hepsinden razı olsun. Cumhurbaşkanımızdan razı olsun.
Mersin Mut Bozdoğan Mahallesi muhtarıyım. Mahallemizde ihtiyaçlı olup devletimizin 1000 liralık yardımını Ayşe Pelit tekrar bağışlamak istedi. Cumhurbaşkanımızın başlattığı kampanyaya destek olsun diye. Kendisinden daha fazla ihtiyaçlı olduğu birilerinin ihtiyacını gidermesi için sorumluluk aldı. Allah razı olsun, kendisine teşekkür ediyoruz. Yaşları amcam olur. Kendisi 105 yaşındadır. Bu da halamdır aynı zamanda. Kendisi de 95 yaşın üstündedir. Tam yaşında bilmemekle beraber 95 yaşın üstünde.
Tamam, kendi kararları değil mi bu?
Allah onlardan kesinlikle kendi kararları. Bana böyle bir talep iletildi. Biz dediler fazla geldi. Zaten yaşlılık maaşı alıyorlardı. Bunun haricinde tekrar 1000 lira desteğini devlete geri bağışladı. Böyle insanların olması bizi gerçekten umutlandırıyor. Bu zor günleri geçeceğiz Allah'ın izniyle. Onun için kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Elife Meryem Kılınç sen misin teyze?
Benim.
Kimliğin yanında mı?
Yanımda.
Bir bakayım. Elife teyze. Biz kaymakamlıktan, Mut Kaymakamlığından geliyoruz. Sosyal destek yardımı için. Devletimiz sana 1000 TL yardım göndermiş. Bu 1000 TL'yi Sayın Cumhurbaşkanımız ve Kaymakamımız adına sana teslim edeceğim.
Ben de geri vereceğim.
Ben de geri ver. Benim bu paraya ihtiyaçlığım yok.
Evet.
Geri veriyorum gene. Helal olsun. Devlet.
Sen bu parayı ihtiyacın olmadığı için geri mi vermek istiyorsun?
Evet, geri vermek istiyorum.
Devletimize bağışlamak istiyorsun.
Evet, evet, evet.
Allah senden razı olsun.
Evet, hepimizden razı olsun.
Allah yardımını kabul etsin teyze. Allah razı olsun. TL'ye ihtiyacın olmadığı için geri devletimize iade etmek istiyorsun.
Evet, bakıyorum bunlara ihtiyacım yok.
Ha, çocukların sana bakıyor. Allah onlardan razı olsun.
Çocuklarım bakıyor. Allah razı olsun çocuklarımdan.
Evet, sen bu parayı devletimize geri bağışta bulunmak istiyorsun.
Evet, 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 evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Peki ne söylemek istersin teyzeciğim devletimize, milletimize bu konuyla alakalı?
Ne?
Bir şey söylemek ister misin? Sen ne duygularla vermek istedin bu parayı geri?
İhtiyaç, çok ihtiyaç, çok açlar var. O açlar doyacak.
Evet.
Ne?
Açlar doyacak.
O açlar doyacak diye veriyorum.
Allah razı olsun.
Devlete yetemiyoruz. Her yere para dağıtıyoruz.
Evet. Evet.
Dağıtınca da yetemeyecek de ben geri veriyorum.
Allah senden razı olsun.
Amin.
Allah hayrını kabul etsin teyze.
Hepimizden razı olsun. Hepimizden.
Heh.
Bizim talebeni yazar. Bizim talebeni yazar.
Burası değil mi?
Şey.
Evet teyze oraya.
Torun.
Değil mi?
Tamam teyze. Yeterli.
Ben 3 sene okulda okudum.
Evet. <laughs> Allah tekrardan senden razı olsun. Allah yardımını kabul etsin.
Amin, amin.
İnşallah herkes senin gibi bu duruma duyarlı olur.
İnşallah.
İhtiyacı olmayanlar ihtiyaç sahiplerine ulaşsın diye yardımlarını yaparlar.
Evet, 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 evet.
Benim kaynanam bu. Ben zaten Mehmet Kılıçcan'ı Bozdoğan köyünden. Ben buna bakmayıp da kime bakacağım yani. Ben bunu duasını alsam yetiyor yani.
Değişti.
İbrahim amcanın maaşını çektik. Biz Bize Yeteriz Türkiye'ye 1000 lirasını bağış yapmak istiyoruz. Biz de onun adına ben 1000 lirasını bağış yapıyorum.
Biz Bize Yeteriz Türkiyem kampanyasında bağış yapan vatandaşlarımızın bağışlarını bankaya yatırmış bulunmaktayız. Ayşe Perit teyzemiz 1000 lira bağış yapmıştır. İbrahim Andaç amcamız sağ olsun 1000 lira bağış yapmıştır. Fatma Çınar ablamız sağ olsun 1000 lira bağış yapmıştır. Elife Meryem Kılınç teyzemiz ise 1000 lira bağış yapmıştır. Bağışlarını Allah kabul etsin inşallah. Onlardan Allah razı olsun.